Darıca Belediye Başkanı Muzaffer Bıyık TV41 mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu. Bıyık, ihtiyaçlarımız doğrultusunda çeşitli işbirlikleri yaparak Darıcamıza hizmet ediyoruz ifadelerini kullandı.
Malum 2 yıl önce göreve geldiğimizin akabinde ciddi bir sel felaketle karşı karşıya kaldık. Büyükşehir İSSU ekiplerimizin yaptığı genel bir çalışmayla birlikte şu anda çok ciddi bir hummalı çalışma var. Allah nasip ederse bu yıl sonunda bunlar tamamen bitiyor. Bir yandan altyapısını yapıyoruz, bir yandan altyapısı yapılan işlerin üst yapılarının tamirini ve yeni yolların serimleri, bakımları, onarımlarıyla alakalı çok ciddi de bir çalışma var. Amacımız da özellikle 2 yıldır devam eden bu çalışmayı bu yıl sonunda sonlandırmayı arzu ediyoruz. Sadece altyapı değil, üst yapısını da bitirmeyi de arzu ediyoruz. Hedefimiz de bu doğrultuda. Hedefimizden de herhangi bir sapma yok. Malum sizler de görüyorsunuz, Kastamonu'da da şu anda bir sel felaketiyle karşı karşıyayız. Bizim memleketimiz hem Kastamonu hem Bartın hem Sinop bölgesinde çok ciddi derecede hasar gören bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu demek oluyor ki artık altyapının çok çok daha kıymetli olduğunu, hele hele can kayıplarının çok çok daha değerli olduğunu gösterdi bize. Bu maksatla da biz de özellikle altyapıya önem vermemizin amacı bu. 100 milyonun üzerinde yapılan bir yatırım. 100 milyon parayı Büyükşehir Belediyesi asfaltlara, kaldırımlara harcamış olsa çok daha çılgın projeler ortaya çıkar. Ama vatandaşın gözüne hitap ederiz. Ama derdimiz reklam yapmak değil. Derdimiz şovmen bir belediyecilik anlayışı değil. Derdimiz yarınlara dair bir kalıcı bir eser bırakmak, çocuklarımızın da halkımızın da rahat edebileceği bir Darıca inşa etmek.